Bize şey zoomlayın, bir dokunun üstünüze. Işık açısı. Günaydın arkadaşlar. Yani şimdi günaydın arkadaşlar diye girilmez ki. Merhaba arkadaşlar. Bugün minik bir yolculuk yapacağız. Şimdi hazırlandım. Çantamı falan da aldım. Minik bir şehir değiştiriyoruz. Bakalım nasıl geçecek. Şimdi üzerime montumu giyeceğim. Bu arada hava çok karanlık. Saat kaç şu an? Bakayım ya. Saat şu an 5:45. Evet, trenle minik bir yolculuk yapacağız. Nereye gideceğiz? Zonguldak'a gideceğiz. Şimdi kızlar da hazırlanmış olması lazım. Montumu giyip aşağı doğru ineyim. Çünkü bizim birazcık gara uzak. Evet arkadaşlar, şimdi böyle hazırlandım. Çantamda böyle bir iki kıyafet daha var. Belki orada değiştiririm diye. Bakalım nasıl geçecek? Çok heyecanlıyım aslında. Şimdi hemen bir asansörü çağıralım. Bakın arkadaşlar, hava çok karanlık. Gerçekten. Arkadaşlar şimdi ben indim. Bir karton bardak almaya gideceğim. Galiba Gülsüler çay falan demledi. Ay çok heyecanlıyım. Umarım güzel geçer her şey. O yüzden şimdi karton bardak alacağım. Umarım yetişiriz bu arada. Sonra onlar da yanıma gelecek. Öyle işte bakalım. Kendi aramızda böyle ilk minik kaçamağımız diyebilirim. Bakalım, umarım bugün gerçekten güzel geçer. Eğer gara yetişirsek çok sevinirim yani. Yetişemezsek ne yaparız bilmiyorum. Kötüyü çağırmıyoruz. Umarım yetişiriz. Arkadaşlar ben şimdi bardağı aldım ama buradaki ablalara sordum hani dolmuş kaçta geçiyor tarzında bir soru. O da dolmuş 7.30'da geçiyor gibi dedi ama bizim garda 7'de olmamız lazım. O yüzden bir güvenlikçi abilerin yanına gideyim de onlara sorayım ben. Kızlar gelene kadar bir onları da arayayım. Ay ya bakalım ya, olmadı taksiye bineceğiz muhtemelen. Böyle bir şeyler planlıyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, çıkmak için saatin 6 olmasını bekliyoruz. Şimdi İlayda ve Gülsüler de gelecek. Dolmuş geçmeyebilir dediler bu arada. En kötü taksiye atlarız yani, ne yapalım artık. Bakalım. Arkadaşlar taksiye bindik.
Evet arkadaşlar, biz indik şimdi. Arkadaşlar tren istasyonunda kart geçmiyordu. O yüzden Ziraat'a kadar yürüdük. Şimdi nakit çektik. Şimdi tekrar oraya doğru yürüyeceğiz. Gerçekten bu olay çok saçma. <laughs> Gitme buradan.
Evet arkadaşlar.
Yine arkadaşlar geldik,
Arkadaşlar günaydın.
Günaydın.
biletlerimizi aldık. Şükür yani. Şükür Allah'ıma.
Sabah saatin 6'sı. Makyajları
Şimdi
Evet,
trende yapacağız.
yolculuk başlasın mı?
makyajlar yapılacak. Makyaj videosu başlasın.
Yolculuk başlasın mı? Başlasın. Arkadaşlar şimdi bu şekilde biraz bir şeyler atıştırdık. İlayda'dan bize yolluk getirmiş.
Falan mı kanka?
Ayşem orada.
8 GB.
Bizim son durumlar. Kahvaltılar yapıldı, makyajlar yapıldı. Artık gitmeyi, bir an önce trenin hızlanmasını bekliyoruz.
Niye böyle? Hayır. Yenice.
Yeşilköy mü?
Kanka Yenice demedin neyim dedim.
Şey,
Yeşilköy. Kullanacağız kırmızı gibi geliyor. Evet. Durun bakalım.
Ben şarkı
Allah'ım.
ver mantarımı. Ay şey
Tamam tuttum. Sıkıntı yok.
Bir şey yok, devam devam.
Oraya sabitle şimdi sen.
Arkadaşlar
Ay gözüm. Tutuyorum çünkü elimle.
Kanka videosu daha yakın.
Evet. Geçtik. Arkadaşlar indik. Hello. Geldik. Zonguldak'tayız. Bunu başardık galiba. Şimdi geri gidiyoruz.
İlk defa şehir <laughs> yeter bu kadar.
Yeah. İlk defa
Şehir değiştirmemizin şerefine bir alkış alabilir miyim?
Evet, alkışlayın. Ha, bence bu kadar gezme bize yeter artık. Tekrar gidebiliriz yani.
Çok şükür yani. Bence de artık tekrar gidelim, yurda yatıp uyuyalım abi.
Değil mi? Bence de.
Yani olmuyor böyle.
Şimdi bir de plan yapmadık. Şimdi bir buradan bir çıkalım, sonra bakarız ne yapacağımıza.
Yaşıyoruz bu hayatı. Bir hava alalım Allah aşkına.
Evet.
Ben koy. Burayı da
Arkadaşlar AVM tam şurada kalıyor. Oraya doğru yürüyoruz şimdi. Koş koş koş. Arkadaşlar AVM'ye geldik. Arkadaşlar kombin değişikliği yaptım ben.
arkadaşlar benim
Arkadaşlar daha demin Nisan burada saçını sıkıştırdı.
Saçım böyle tuttum. Yarısı orada, yarısı burada.
Ama bayağı gitti yani, çok korktum bu arada ama düzgün.
Ama çok koparmadan
Sıkıntı yok. Evet, sıkıntı yok. Taradı ve düzledi.
bakarız ya başka.
Öyle. Arkadaşlar insan saçına bakın.
azıcık kopmuş.
Azıcık.
Çok az.
Abi artık bunda fobim var. Dikkat edin ha.
Saçınızı oraya koymayın arkadaşlar.
Evet. Saçlarınızı oraya koymayın.
Arkadaşlar Ayşe de kombin değişikliği yaptı. Göster kendini.
Mecbur kaldık.
Bence çok güzel oldu.
Yaptığım salaklıktan dolayı.
Evet. Ama bence üstünde çıkartma. Direkt şey yaparlar.
İnşallah.
Çıkarttılar. Evet, buranın AVM'sinde işte böyle bir mağazaya geldik. Gayet iyi bu arada. Öyle.
Dondurma her taraftan
Yürürken çek. Evet arkadaşlar, bir şeyler aldım. Böyle kolye aldım. Bir de küpe aldım en son. Arkadaşlar sahile geldik.
Galiba arkadaş Ankaralı ilk defa deniz görmüş.
Niye öyle diyorsun hanımefendi?
Ben Gebzeliyim. Çok şükür Bursa'mda Bursa.
Çok güzel gözüküyor.
Enerjim yok.
Enerji, hemen kendine gel.
Allah'ın belası.
Ay çok güzel. Çok iyi gözüküyor. Geldik sahile. Gel İlay.
Kanka
Aa, bayağı balık var.
Allah'ım çok çek. Sen de arkanı dön kanka. Hepiniz arka duvara bakın.
Kim? Nereye?
Denize bakın duvara.
Evet arkadaşlar.
böyle bir yerden atlattılar bizi.
Şimdi evet şuradan atladık. Şimdi burada birazcık oturacağız. Böyle bir şeyler atıştıracağız. Planımız öyle.
Hello.
Hello. İlayda.
Efendim?
Güzelim. Arkadaşlar şimdi orada oturduğumuz yerden gidiyoruz. Galiba yemek falan yiyeceğiz.
Bozuluyor bazen. Aynen o da.
Evet arkadaşlar, yemeklerimiz geldi. Tamam, Nisan 2 de geliyormuş. Hadi hepinize afiyet olsun.
Yemek yemek dediniz, yiyin.
<laughs> Afiyet olsun.
Teşekkürler kanka.
Şu bir midyeyle bir başlayalım ama.
Evet arkadaşlar, şimdi buranın çarşısı gibi bir yer var. Yani böyle mağazalar var. Burada böyle yürüyoruz. Bir şeylere falan bakacağız. Gezelim dedik, böyle birazcık vakit geçirelim. Zaten daha vaktimiz var. O yüzden böyle yürüyoruz.
Belki ırmak suya da.
Ne?